Merhaba arkadaşlar, Bir Zamanlar Çukurova dizisi için hazırlamış olduğum yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu 63. bölüm değerlendirmesini sizler için yapmaya çalışacağım. Ama değerlendirmeye geçmeden önce arkadaşlar, bu dizi ve farklı diziler hakkında haberdar olmak istiyorsanız, iletişimde kalmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olmanız. Abone olduktan hemen sonra bildirim butonunuzu açmanız. Bildirim butonunuzu açtıktan sonra videonun altındaki açıklamalar kısmına tıklayarak Facebook, Twitter, Instagram sayfalarımızı takipte kalmanız, takip etmeniz, yani iletişimde kalmanız için bizleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklıyoruz, abone oluyoruz. Abone olduktan hemen sonra bildirim butonumuzu açıyoruz ve sonrasında Instagram, Facebook ve Twitter sayfalarımızı takip ediyoruz. Tabii ki videonun açıklamalar kısmını açaraktan. Evet arkadaşlar, anket sorum gelecek sizlere. Aslında genel bir soru, yine de diziye dahil edelim. Çünkü sonuçta çoğu dizi malum üzere tatile girdi. Koronavirüsünden dolayı, karantina sürecinden dolayı. Sizce Bir Zamanlar Çukurova dizisi de karantina sürecinden dolayı tatile girebilir mi? Tatile girebilir diyenler yorumlasın. Tatile girmeyecek diyenler beğensin. Ayrıca beğendiğiniz diziler hakkında, tatile giren diziler hakkında yorumlar açıktır. Onlar hakkında da fikir ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar yorumlar kısmına. Ama önemli olan bu konu hakkındaki düşünceleriniz. Bir Zamanlar Çukurova dizisi tatile girecek diyenler yorumluyor, girmeyecek diyenler beğeniyor. Farklı diziler hakkında neden tatile girdi soru ve görüşlerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun konusuna geçecek olursak bizleri ne bekliyor 63. bölümde diye soranların cevabını verecek olursak hep birlikte elbette ki güzel bir bölüm bekliyor gerçekten. Çünkü yine entrikaların, yine kalleşliklerin, yine çıkar ve menfaatlerin yüksek olduğu bir bölüm izleyeceğiz. Yani bir tarafta kıskançlıklar, bir tarafta çıkarlar, bir tarafta kalleşlikler. Bu seferki olayların aslında biraz rengi değişiyor. Yani belki bunu sizler de fark ediyorsunuz. Neden diye soracak olursanız, çünkü dünün kötü kadın Hünkar Hanım'ı bugünlerin iyi kadın Hünkar Hanım'ı oluyor. Ve bu aralar tabii ki Behice gerçi baştan beri iyi niyetli değildi. Artık bu sefer Hünkar Hanım'ın rolünü Behice Hanım üstlenmiş ve sadece Behice değil, aslında iyilik meleği Doktor Hanım halasından kalır yanı yok. Yani kötülükler resmen Behice ve yeğenine geçmiş. Hünkar Hanım sütten çıkmış ak kaşık. Yani Hünkar Hanım aslında Züleyha'ya yardım ediyor gibi görünse de aslında Hünkâr'ın amacı, çıkarları başkadır. Çünkü Hünkâr Hanım biliyor ki Züleyha'yı cezaevinden çıkartmak için çabalamazsa, kol kanat germezse, sahiplenmezse tabii ki Züleyha'nın bir adresi var ve o adresi sığınacak. Ve o adresi sığındığı zaman da elbette Çukurova'da dedikodunun önüne geçemeyecek. Yani o çok değerli, o çok ünlü soy isimlerini, aile şereflerini beş paralık edecek. Daha önce Züleyha'nın Feykeli'nin konağına sığınıp tabii ki ortalıkta kaldığından dolayı. Tekrarının yaşanmaması için Hünkâr Hanım aslında iyilik yapmıyor. Bir nevi kendi ailesinin onurunu, gururunu, şerefini ayaklar altına almamak için çaba gösteriyor. Yani Züleyha'nın kara kaşı kara gözü için değil aslında, sırf kendi çıkarları, kendi menfaatleri için. Çünkü Yılmaz da baş başa kalacak olan bir Züleyha elbette Hünkâr Hanım'ın hesaplarını bozacak. Yani aslında Adnan'ı alma olasılığı olacak. Her ne kadar Yılmaz Adnan'ın babası olduğunu bilmese de alma olasılıkları artacağı için ve bu süre zarfında yine Çukurova'da tabii ki dedikodu konusu olacak. Yamanlar böyle bir ortam yaratılmaması için Hünkâr Hanım şu aralar iyi kadını oynamaya çalışıyor ve karınca kararınca da bunu başarırken tabii ki Feykel'in gözüne girerken aynı zamanda da Züleyha'nın da şaşkınlıkları arasında Züleyha'ya destek olmaya çalışıyor olabildiğince. Aynı zamanda arkadaşlar tabii ki Züleyha aslında her ne kadar Hünkâr Hanım'ın iyi niyetine inanmasa da sonuçta ona uzatılan bu dar zamanda, zor zamanda uzatılan eli geri çevirmiyor. Çünkü buna ihtiyacı var ve elbette Züleyha da zoraki mecburi olarak Hünkâr Hanım'ın uzatmış olduğu o tutunacak dalı, yani o güvensiz dala güvenmeye çalışıyor. Ayrıca arkadaşlar tabii ki Hünkâr Hanım ve Yılmaz'ın çabalarıyla avukatları sayesinde aslında demesek yeridir. Yani her ne kadar avukatlar çabalasa da aslında Züleyha'yı kurtaracak olan Jülide'nin tekrardan savcılık belgesini geri almış olması, yani hakkındaki iftiraların yersiz olduğu, Şermin tarafından yapıldığı ve Şermin'in itirafı sonucu aslında Jülide savcılık diplomasını geri kazandı ve bu diplomayı birazcık kendi çıkarları doğrultusunda kullanacak. Yani adaletin çizgisinin dengesini bozacak, terazisini sallandıracak ve Züleyha her ne kadar suçlu olsa da tolerans tanıyaraktan suçsuzluğunu ispatlamaya çalışacak ve cezaevinden çıkartma çabaları içerisinde bulunacak ve aslında Züleyha'yı kurtaracak olan iki avukatın başarısı değil, bir noktada Jülide'nin taraf tutmasından, yani savcı hanımın adaletin terazisiyle oynamasından kaynaklı olacaktır. Ve Züleyha aslında kurtulacaktır. Elbette savcının buradaki desteği, katkısı çok ama bir taraftan da Demir'in de artık Züleyha konusundaki şikayetinden yani üstelememesi, Züleyha hakkında şikayetini sürdürmemesinden kaynaklanıyor. Çünkü aslında Züleyha'nın zehirlendiğini öğrenen Demir bir noktada vicdan azabı çekti. Yani aşık olduğu kadın cezaevinin kötü şartlarında neredeyse ölüyordu, hayatını kaybedecekti ve Demir buna üzüldüğü için bu kadının daha fazla cezaevinde sürünmesini istemedi. Her ne kadar affetmedese de Züleyha'yı elbette ki cezaevinin kötü şartlarından kurtulup yani normal hayatta yaşamasına göz yumacak. Ve bu süre zarfında elindeki tek kozu da zaten annesi imha etmişti video kasetini. Aslında imha etmemiş olsaydı da yine Demir en son savcılıkta vermiş olduğu ifadede, yani karısını zehirleme iddiasından dolayı özellikle mahpushanedeki bütün kadınların zehirlendiğini duyunca vicdan azabı çektiği için Züleyha hakkındaki şikayetini sürdürmemek kararını gösterecek bize 63. bölümde. Aynı zamanda arkadaşlar Züleyha'nın kurtulması demek hemen çocukların başına dönecek anlamına gelmiyor. Yani Hünkar Hanım'ın şemsiyesi altında, Hünkar Hanım'ın dağ evindeki herhangi bir evinde hayatını sürdürecek ve tabii ki ortalık yatışana kadar, yani Demir onu affedene kadar. Hünkar Hanım aslında Züleyha'nın başka şemsiyeler altına girmemesi için ona kol kanat gerecek. Demir'e inat, Demir'e rağmen, ama bu süre zarfında da Demir'den çok fazla söylemeyecek. Yani saklayacak aslında gelinini sahip çıktığına dair, aslında bir nevi ailesinin şerefi için bunu yapacak. Yani Züleyha için yapmadığını hepimiz göreceğiz. Aynı zamanda Züleyha'nın kurtulmuş olması ve daha önce Yılmaz'a göndermiş olduğu ve bu bölümde Yılmaz'ın eline geçmesi gereken bir mektup var arkadaşlar. Bu mektup gündemi gerçekten sarsacak ama tabii ki yönetmen hiçbir şekilde sizleri mutlu etmeyecek. Yani senarist bu mektup üzerinden herhalde 1-2 sezon daha dizi oynattıracak gibi görünüyor. Yani Yılmaz'ın eline geçmeyecek bir mektubu hep birlikte göreceğiz. Ve bu mektubu sadece Müjgan okuyacak. Aslında zaten Müjgan da Behice de herkes, yani FK'li de biliyor ki Adnan'ın babası Yılmaz ama bir türlü Yılmaz öğrenemiyor ve öğrenmemesi için de şartlar zorlanıyor. Ve bu sefer de Yılmaz'ın eline geçmesi gereken mektubu elbette Müjgan ele geçirecek ve Müjgan bu doğrultuda kıskançlık krizlerine girecek ve Züleyha'nın hayatına kastetme girişiminde bulunacak. Ve aslında yani önümüzdeki bölümlerde ihtimal ki arkadaşlar Müjgan'ın parmaklar arasına girip Züleyha'nın hayatına kastetmesinden dolayı ve Yılmaz'ın da oğlunu hem annelik hem babalık yapma olasılığını görebiliriz. Ve aynı zamanda Züleyha'dan yüz bulmamasını görebiliriz. Çünkü Züleyha bu aralar tek derdi, tek çaresi Demir'in onu affetmesi ve aynı zamanda çocuklarının başına geçmesi. Yani eski hayatını her ne kadar sevmese de çocuklarıyla ilgili bir hayat sürdürme çabası ve Demir'in bu konuda kendisi affetmesi için, yani kendisine barış kapılarını açabilmesi için Yılmaz'dan uzak durmaya çalışacak. Yılmaz'la arasına duvarlar örmeye çalışacak. Çünkü bunu yapmazsa Demir'in gazabından kurtulmayacağını bilecek ve aslında Yılmaz'ın mektubu okuyup okumadığını hem bilmeyecek hem de umursamayacak. Yani Züleyha için varsa yoksa çocuklarını ona veren kim olursa onun yanında her ne kadar isteksiz olsa gönlünce yaşamaya devam edecektir. Yani Züleyha annelik içgüdüsünden dolayı bir türlü ilerleyemiyor. Ne Demir'den kurtulabiliyor ne Yılmaz'dan vazgeçebiliyor ve bu şekil Züleyha'nın çocuklarına değiştirmediği her iki ilişkisini de maalesef çocukları doğrultusunda ilerletemediği gibi aynı zamanda vazgeçemiyordu. Evet arkadaşlar, izleyeceklerimiz bunlardan ibaret. Yani 63. bölüm gerçekten sürprizlerle dolu ve Müjgan'la Behice'nin damgasını izleyeceğiz. Aynı zamanda Yılmaz'ın garibim hiçbir zaman öğrenemeyeceği gibi görünen Adnan'ın babası olduğu ve aynı zamanda Hünkar Hanım'ın cici kaynanalığını izleyeceğiz ve Züleyha'nın gözyaşlarını izleyeceğiz. Farklı olaylar gerçekleşirse sizler için değerlendireceğim. Yeter ki gözünüz kulağınız bende olsun arkadaşlar. Bu dizi ve farklı diziler hakkında haberdar olmak istiyorsanız, iletişimde kalmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olmanız. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmamanız. Bildiri butonunuz açık olursa daha sonra paylaşacağım videolardan daha erken haberdar olacaksınız. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle abone olacağız. Sonrasında bildiri butonumuzu açacağız. Ayrıca arkadaşlar iletişimde kalabilmeniz için videonun sağ altındaki açıklamalar bölümüne tıklayaraktan oradaki Facebook, Twitter, Instagram sayfalarımızı takip edebilirsiniz. İletişimde kalabilirsiniz. Gözünüz kulağınız bizde olsun arkadaşlar. Her an yeni paylaşımlar gelebilir. Yeter ki sizler desteklerinizi esirgemeyin. Tekrarlıyorum anket sorumu. Sizce Çukurova dizisi Tatile girme olasılığı var mı korona virüsünden dolayı diyorsanız yorumlayın. Hayır, devam edecek diyorsanız beğenin. Farklı görüşleriniz varsa yazabilirsiniz. Önemli olan bu konu hakkındaki görüş ve düşünceleriniz. Bir Zamanlar Çukurova dizisi tatile girecek diyenler yorumluyor. Devam edecek diyenler beğeniyor. Ayrıca şu dizi hakkında bilgi edinmek istiyorum diyenler yine yorumlayabilir. Benim dizim tatile girdi, ne zaman yayınlanacak diyenler fikir görüşünde alışverişinde bulunabilirsiniz. Yine yorumlar size açık. Yeter ki arkadaşlar yorumlara fikir ve düşüncelerinizi yazın. Bu arada arkadaşlar videonun sonunda iki adet birbirinden değerli YouTube kanalım sizleri bekliyor. Logo şeklinde her iki logoya tıklayıp abone olabilirsiniz. Sıradaki videomu izleyebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar anketi katılmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Gözünüz kulağınız bende olsun. Çünkü her an yeni dizilerle ilgili yeni paylaşımlar gelebilir. Yeter ki sizler takip etmeye devam edin. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Mutluluklar sizinle, kötülükler sizden uzak dursun dostlar.